Değil mi? yirmi üç Temmuz iki bin yirmi bir. İsmim Hamit Buhaloğlu, gazeteciyim. Şu anda Ordu'da Erdoğan abinin misafiriyim. Ordu Gazeteciler Başkanı'nın. Ee, sohbet ediyoruz. Dinleyenlerin, herkesin mübarek Kurban Bayramı'nı tebrik eder. Cumanız da şimdiden mübarek olsun. Ben burada konuşmam gereken konu şu. Türkiye'de ilçe olup, nüfusu olup, ulusal hiçbir gazetenin gitmediği yerler var. Bunlardan biri de Samsun'un Ayvacık ilçesi. Şu anki bayram nüfusu elli bin, normal nüfusu yirmi beş bin. Hiçbir ulusal gazete on beş gündür buraya gitmiş. on beş senedir gitmiyor. Bundan başka Erzurum'un Pazaryolu ilçesine günlük gazete gitmiyor. Nüfusu beş bin. Bir de Van Bahçesaray'a günlük gazete gitmiyor. İdareci de insandır. Gözüyle görmediği şeyin gerçeğini bilemez. Kendisine söylenenler de doğru olmayabilir. Bu sebepten dolayı her zaman haklı ile haksızı ayıramazlar. Bundan dolayı halkla yakinen meşgul olun ki sizden ümidini kesmesin. Basın özgürdür ve halk da haber alma, e, şeyine muhtaçtır. Mesela Ayvacık'ta ne var? Belediye misafirhanesi var. Pandemiden dolayı kapalı. Yanda da bir elektrik kurumunun misafirhanesi var. Merkezde otel yok Ayvacık'ta. Otel olmayan gene bir ilçemiz daha var. Burası da Kofçaz ilçesi. Bir tanesi de Digor ilçesinde otel yok. Onun haricinde gazetenin önemine vatandaş Türkiye'de neler olup bittiğini okuma hakkına sahip. yirmi beş bin nüfuslu Samsun gibi ve Çarşamba'ya da yirmi bir kilometre olan bir yerde ulusal gazetenin gitmemesi ve oradaki bakkalların bunu ben satmıyorum demesi uygun değil. Ticari bir şey değildir gazetecilik, hizmettir. Vatandaşa da bunları götürmek lazımdır. Yavuz'un sözleriyle sözlerimi bitiriyorum. Hayran oldum bir Osmanlı padişahı Trabzon'da şehzade o zaman Şah İsmail'e karşı bir zafer kazanıyor ve şu tarihi konuşmayı yapıyor. Ata sarayında bulunan bilgi ve hediye idareciler sarayımıza ve memleketimize hizmet eden halk çocuklarını tanınmış kahramanlığa gitmekten getirmişler. Tanımlı olarak kavuk topluluğuna olmuştur. Kuldan başkasına makam ve mevki vermezler. Bundan dolayı halkın bir kısmı Acem'e gitmek dilerler diye işittim. O günkü süper devlet Acem, İran, şimdiki süper devlet Amerika, İngiltere. Benim nazarım sizler üzerinedir. Bunu duyurmak ve göstermek için sizleri buraya çağırdım. Benim niyetim budur. Kullarımıza niye minnet edelim? Onlar samimi kullardır. Onların içinde temiz inançlı, dindar, iyilik sevenleri ve bilhassa yiğit olanları, yiğit olanları ileri çekip yükseltmek.
Yoksa kul diye beceriksiz ve alçaklara değer verip yaramazları adam etmek padişahlık alameti değildir diyor. Yavuz yalnız yaşamayı seven, sır vermez bir kişiliğe sahipti. Yavuz kararlarının çağdaşlarınca anlaşılıp anlaşılmamasının kaygısında değildi denmektedir. Basının ön- önemi şu, profesyoneller ayrıntılarda bütünü yakalarlar. Türkiye'de cami olmayan kırk bin nüfuslu bir ilçe var. Burası Samandağ, sahilinde cami yok. Oruçluydum, otuz gün kaldım, ezan sesi duymadım. Artı her yerde cami var, yurt dışında bir yer. Burası Nahçıvan, ezan okunmuyor. Artı geldiğim bölge Galiçya Türk şehitlerinin olduğu yer Ukrayna, Lviv, Rokatin. Lviv'de on sekiz bin Türk şehidi var. Hepsi zafer kazanmış Çanakkale gazisi, Galiçya Türk şehidi. üç yüz altmış iki kilise olan yerde de hiç cami yok. Buraya içinde aşevi, misafirhane, hastane, e, kültür merkezi olan ve cami olan Atatürk Kültür Merkezi Çanakkale Gazileri, Galiçya Şehitleri adına yapılmasını Türk milletinden istiyorum. Anzaklar nasıl Çanakkale'yi ziyaret ediyorlarsa bizler de Ukrayna Galiçya şehitliğimizi ziyaret etmemiz lazım. Bu arada Çanakkale şehitlerini gezen kardeşlerime şuradan ricam şu. Çanakkale'deki ilk şehitlerimizin olduğu yerin adı Çimpe Kalesi. Çimpe Kalesi'ni fetheden komutanın adı Orhan Gazi'nin oğlu Süleyman Şah. Atı ve lalasının mezarı Bolayır'da. Bunlar Kudüs'e doğru gömülmüş. Artı Namık Kemal'in mezarı da orada. Pusulayı koydum, o da kuzeyi gösteriyor. Kuzeye doğru gömmüşler. Yani ilk şehitlerimiz Viyana'yı kadar, kapılarına kadar giderken Çimpe Kalesi, Bolayır, Gelibolu'da son şehitlerimiz Osmanlı İmparatorluğu yıkılırken de iki yüz elli üç bin şehidimiz Galiçya'da ve Çanakkale'de. Bu duygularla tekrar herkesin mübarek Kurban Bayramı'nı tebrik ediyor. Hürmet ve muhabbetlerimi sunuyorum. Hamit Buhaloğlu, Galiçya Türk şehitleri için adım adım Anadolu'yu geziyorum. Telefon numaram sıfır sıfır yüz doksan iki yüzden on doksan demiyorum. sıfır beş yüz yedi üç yüz on dört yetmiş iki otuz dört saygılarımla arz ediyorum. Bana bu fırsatı veren kardeşlerime de ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.